Merhaba sevgili öğretmenim, nasılsınız? <clears throat> Umarım iyisinizdir. Evet, uzun bir aradan sonra Ramazan ayında birbirimizle buluşuyoruz. İyi, hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Evet, bildiğiniz üzere yazılarımız başladı ve bugün matematikte ikinci dönem yazılı çözeceğiz. Bildiğiniz gibi sipariş vermiştik ve Yüzlük Sorular kanalının özel olarak kendileri tasarladığı matematik yazılısı elimize ulaştı. Evet, sadece içinde matematik değil, birçok ana dersler bulunuyor. Türkçe, fen, sosyal, İngilizce, din kültürü ve benzeri dersler bulunuyor arkadaşlar içlerinde. Biz bugün yarın matematik dersimiz olduğu için matematiği çözeceğiz arkadaşlar sizlerle beraber. Evet, Yüzlük Sorular kanalına çok çok teşekkür ediyoruz. Ve <clears throat> hiç vakit kaybetmeden ne yapalım, dersimize geçelim. Evet, şöyle <clears throat> ilk başta sizlerle şu sayfayı şöyle başladım. Bir noktadan, evet, nokta nokta doğru geçer. Arkadaşlar bir noktadan nasıl doğru geçer? Sonsuz doğru geçer. Hemen şuraya sonsuz yazalım. Bir noktadan sonsuz doğru geçer. Bunu unutmayalım. Bir ucu sınırlı, diğer ucu sınırsız noktalar. Bakın, bir ucu sınırlı dediğinde benim aklıma şu geliyor. Bir ucu sınırlı, diğer ucu sınırsız. Yani diğer ucu böyle gidiyor. Biz buna arkadaşlar ışın diyoruz. Hemen yazalım. Işın. Bir noktada kesişen doğrular arkadaşlar çakışık, yani birbirine böyle çakışık doğrular diyoruz. Hemen çakışık. İki ucu sınırlı noktalar kümesinde bu sefer de bunun şöyle bir tarafı kapalı arkadaşlar. Biz buna doğru. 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 İki ucu sınırlı, özür diliyorum, doğru parçası. Evet, bir yanda bir ucu sınır, iki ucu da iki ucu sınırlı. Buna doğru parçası denir. Hemen şöyle sizlere şöyle de bir doğru parçası çizelim. Fakat neydi? Doğru neydi? İki ucu da sonsuza dek giden parçaydı. Buna da doğru diyoruz. Küçük bir hata yaptık. Çok çok özür diliyorum. Kesişmeyen doğrular nedir arkadaşlar? Birbiriyle paralel. Mesela şöyle paralel. Paralel.
Mesela şu doğruyla şu doğru birbirine paralel, örnek olarak bunu verdik. İki ucu da sınırsız noktalar kümesine, evet, yani buna bizler doğru diyoruz. Ve 6, 3 çarpı 6'dan 18 puanımız cepte. Gayet harika. İşlemlerin sonuçlarını bulacağız. Evet, 6,5. Yani bu 6 tam 10'da 5 eksi 2 tam 3, 2 tam binde 314. Şimdi hocam bunu nasıl yapacağız diye sorarsanız 6 tam hemen 2 tam şöyle yazalım. Yanlarına virgül. Virgüller arkadaşlar birbiriyle eşit yerlerde olmalı. Şimdi burada 5, burada 314. Şimdi biz bu olmayan basamaklara arkadaşlar birer sıfır atıyoruz ve böylece çıkarma işlemimizi yapıyoruz. Şimdi 10'dan 4 çıktı 6. Hemen burada 1 komşudan 1 aldık. Burası 9 kalır. Şöyle gitti. 9. 9'dan 1 çıktı 8. Hemen burası 5. 5'ten 3 çıktı 2. 6'dan 2 çıktı 4. 4 tam 4 tam binde 286 bizim sonucumuz. Hemen şuraya 4 tam binde 286 yazdık. Hemen gelelim buraya arkadaşlar. Evet, biraz karıştı. Hemen şuraya A diye de belirteyim. Buraya da B diye birazdan sonucu belirteceğiz. Evet, 0 tam 27 artı 1 tam 9, yine 0'ı buraya attık. Toplamamızı gerçekleştiriyoruz. 7 arkadaşlar, 9 2 daha 11'in 1'i elde var. 1 1 1 de elde 2. 2 tam %17. Yani bu da yaptık burayı. A'yı da bulduk, B'yi şuraya B diye de kaydettik. 10 puan da burada aldık. Şu an 28. Hemen devam. Daha yolun başındayız. Sınavımızı daha çeyreğini bitirdik. Devam edelim. Yanda şekli yüzde sembolüyle ifade ediniz demiş arkadaşlar. Şimdi burada O 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 5'e 5, 5 kere 5 25. Burada 5, 10, 15, 20, 25 şöyle de kontrol edelim. 25 T kaç vermiş bize? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi 25'te 9 vermiş bizlere. Biz bunu nasıl yüzde şeklinde ifade edeceğiz? Arkadaşlar bunun için bizler ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Yani 25'i 100 yapmak için çarpıyoruz. 25'i şimdi sen kaçla çarparsan 100 olur? 4 ile çarparsan hemen 4 ile genişletmek bir diğer adı. 25'i 4 ile genişlettiğimizde 100, 9 kere 9'u da evet 25, 50, 75, 9'da 4 ile genişlettiğimizde 36, yani %36 olarak bizlere geldi. Hemen gelelim 4'e. Evet, ne demiş 4. soruda bizlere? 375 liranın %60'ı. Şimdi arkadaşlar biz 375'i 100'e eksiksiz olarak bölemeyiz. O zaman 375 ile 60'ı çarpacağız. Kısa yoldan yapalım. 375 ile ilk baş 6'yı çarpalım. 6 kere 5 30, 0 elde var 3. 6 kere 7 42, 3 de elde 45'in 5 elde var 4. 6 kere 3 18, 18, 2 daha 20, 2 de daha var 22, yani 2250. Hemen buradan şöyle 0 da attığımızda 22.500. Şimdi arkadaşlar bu 22.500'ün hemen 100'e böldük. Yani 100'e böldüğümüzde bunun 2 sıfırı gitti. Yani 325 şimdi demek ki 325'in %60'ı kaçmış? 225'miş. 5. Evet. Hemen yazdık fakat tam bölünseydi işimiz daha kolaydı. %42'nin ondalık gösterimi yazın arkadaşlar. Şimdi %42'nin ondalık gösterimi 0 tam virgül direkt %42 diye okuyoruz. 2 basamak olduğu için ben direkt şöyle şunu da ekstradan sizlere şöyle yazmak istedim. Evet. Şimdi 20'de 11 kesrinin evet yüzde sembolüyle yazılışı. Arkadaşlar hemen buradan yine ne yapıyoruz? Bir genişletme yapıyoruz. 20'de 11'i hemen buraya yazdık. Evet, şimdi 5 ile genişlettiğimizde burası %55 olacak. Hemen buraya gelelim. %55'i şöyle yazdım. Böyle yazılışında yazdı. Biz her türlü yazılışını yapalım. Ekstra sizlere bilgi olsun. Normal bir biz ama sizler için evet şöyle ondalık yazılışını da yazalım.
Evet, her yazılışını yazdık ve buradan da 15 puanımızı aldık. Hemen vakit kaybetmeden buradan 5. sayfamıza geçelim. Şöyle daha net görünmesi için. Arkadaşlar yukarıdaki toplama işleminde A yerine bize gelmesi gereken sayı hangisidir? Şimdi burada farklı farklı işlemler yapabilirsiniz. Benim ama yapmak istediğim şu. Evet, burada bize 5 tam 4 bölü 7 demiş. Hemen 5 tam ben 4 bölü 4 artı 4 bölü 3 olarak yapmak istedim. Bakın şimdi şöyle sizlere kritik bir şey göstereceğim. 5 tam 4 bölü 4'ten biz şurada bir tam daha olduğunu görebiliyoruz. Yani burası buradaki tamla beraber 6 tam 4 bölü 3 oluyor. Burası 6 tam 4 bölü 3. Bitti mi? Bitmedi. Buradaki 8'de 6. Bunu da 2 ile genişlettiğimizde 4 bölü 6 2 ile genişletelim. 3. Bakın şimdi arkadaşlar. Burası 4 bölü 3. Burası 4 bölü 3. Bunlar aynı. Şimdi bizim dengemizin olması için buranın da yine 4 bölü 3 olması lazım. Yani şimdi bir sayının 4 fazlasının 2 ile bölümünün ne olması lazım? 6 olması lazım. Hemen buraya olması gereken sayı 6. Şimdi bakalım. 4. Şimdi 4'ün kaç fazlası? Direkt şıklardan gidebiliriz. 8 ile deneyelim. 8 4 daha. 8 4 daha şurada 12. 12'nin 2 ile bölümü 6. Evet, aradığımız şık A şıkkı. Evet, hemen 6. sorumuza geçelim. Ben çok uzun olmaması için, sizi de çok sıkmamak için diğer şıkları denemeyeceğim. Direkt tek şıkta bulduk. Sizler tabii emin olmak için deneyebilirsiniz. Eş dilimlere ayrılmış dairedeki bölgelerin ifade ettiği kesirle ilgili yapılan işlemin sonucu kaçtır? Hemen arkadaşlar burayı sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şimdi 12 parçaya bölünmüş bizim kesirimiz. 1, 2, 3, 4, 5. 12 parçadan 5 parçası alınmış.
12'de 5 artı demiş. 1, 2, 3, 4. 4'te hemen şurada yazalım. 12'de 5 artı 4'te 1 demiş bizlere. Şimdi bunu toplamak için ne yapmalıyız? Hemen şunu şöyle anlatayım. 4'ü 3 ile genişletelim, konuk olsun. 4 kere 3 12. O zaman burası da hemen ne olacak? 3. Burası 3'e dönüşecek. Burası da 12'ye dönüşecek. 12'de 8. Evet. Eş dilimlere ayrılmış dairenin bölgelerin ifade ettiği kesirle ilgili işlem sonucu kaçtır? 12'de 5, 6'da 5. Bakın işte buradan şöyle yapacağız. Bakın 12'de 5 direkt bir kesirde vermiş. Geri kalanları biz sizden sadeleştirmemizi istiyor. Hemen şimdi şöyle 5 şu kolay gelir. 5 20 ile genişlet. 100 yüzde 80. 6. Bunu buna C şıkkı direkt olamaz. Ben yüzde genişlettim de bu 5'i biz 12 yapamayız yani. 6. 6'yı 2 ile genişletsek 12 yapabiliriz. 12 desek 6 2 daha 12 5 2 daha 10. Bu da olmaz. Şimdi 3 4 ile genişlettik. 12 12 4 4 kere 2 8. Evet, aradığımız sonuç D. Evet, biraz bu kafa karıştırıcı bir soru ama bizim dikkatimiz yerimizde. Hemen gelelim buraya. Aşağıdaki şekillerde verilmeyen açıların ölçülerini bulunuz. Arkadaşlar şimdi bunun için sizlere şöyle bir bilgi vereyim. Burada bir üçgen görüyoruz. Hemen şuraya üçgenin iç açıları toplamının 180 derece olduğunu biz zaten fen dersinde de öğrenmiştik. Şimdi üçgen kolay olduğu için direkt üçgenle başlamak istiyorum. 42, 36 daha 6, 2 de 8, 4, 3, 7, 78. Bizim 180 olması lazım. Eksik vermiş. 180'den 78'i çıkardığımızda 10'dan 8 çıktı 2. Burası 7 oldu. 7'den 7 çıktı 0, 1. Demek ki bu M 102'ymiş. Hemen şuraya M eşittir 102.
Hemen 100 şöyle toplayalım. 100 85 78 78, evet. 8 5 daha arkadaşlar. 8 5 daha 13'ün 3 elde var 1. 8 7 daha 15, bir de elde 16'nın 6'sı elde var 1. 1 bir de elde 2. 263. 263 360, bunu da söyleyelim. Bu dikdörtgen mi? Yamuk, evet. Paralel kenar. Paralel kenarda 360 derece iç açıları, şurada 180. Hemen 263'ten 360'ı çıkardığımız zaman 10'dan 3 çıktı 7. Al, hemen burası kaç oldu? 15 oldu. 15'ten 6 çıktı 9. 2'den 2 çıktı 0. Demek ki 97 A'ya da şöyle 97 eşittir 97 diyerek yazdım. Evet, şimdi buradan doğrular ile ilgili soruları cevaplamamızı istemiş bizden. Evet, bakalım. KL ışınları kesişir mi arkadaşlar? K ışını burası. Hemen hop 1 2 2. L ışınına bakalım. 1 2. Biz ilk baş uzunluklarını bulalım. 2. Burasına bakalım. 1 2 3 4 5. Burası 5. 1 2 3. Burası 3. 1 2 3. Burası yine 3. 1 2 3. Burası da 3. Şeklinde yani. K, L ışınları kesişim arkadaşlar. Bu K ışını, bu L ışını. Şimdi K böyle gitti, L böyle gitti. Bunlar ne oldu? Bir noktada böyle kesiştiler. Yani evet, buradan kesişirler. Uzunluğu birbirine eşit olan doğru parçalar hemen saydık. C, A neydi? 3'lerdi. C dedik, A dedik, D dedik. C, A, D buraya bıraktık. Şöyle ayrı bir parantez buraya. Bir de arkadaşlar K ve L, K ve L bunlar da birbirine eşit. Bunlar da 2 santim. Bunlar için de ayrı bir parantez açtık. Evet, birbirine paralel olan doğru parçalar. Şimdi paralel anlatmıştım. Paralel arkadaşlar, hatta hatırlarsanız da yazıyordu. Paralel hiç kesişmeyen doğrulara denir. Yani hiç kesişmeyecek. Hemen bakalım hangi doğrular birbirine hiç kesişmezler.
Evet bakın mesela şuradan, evet bakın bu böyle gidecek. Bakın K C'ye kesişecek. Fakat bakın mesela B ve D, bu hep böyle, bu hep böyle. Bunlar fakat bakın şöyle gidecek, böyle gidecek. Bunlar ne yapacak? Kesişmeyecekler. B ve D. Çünkü neden birbirlerine paralel var? Yine B ve A. Evet başka. Başka. Şöyle böyle birbirleriyle gidecek D dedik. Evet başka bu sayfada göremiyoruz. Evet arkadaşlar burada cevap anahtarı var. Biz tabii ki de bu cevap anahtarına bakmıyoruz. Hemen şöyle hatta burayı ben bilerek yırtmadım. Fakat bizim burayla asla işimiz yok. Evet. Yukarıda dikdörtgenlerden karşılık köşelerin açıları hangisinde birbirine eşittir diyor. Arkadaşlar şimdi dikdörtgende evet. Burası, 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 burası. Yani dikdörtgenle açılar birbirine eşit. Demek ki 1 olacak. Yani içinde 1 olmayan şık C ve D var. Direkt C ve D gitti. Bakın %50 şansımız kaldı. Şimdi yamuk zaten arkadaşlar yamuk olduğu için kenarlar birbirine eşit değil. Bu da gitti. Bakın direkt şık elemesiyle B şıkkını bulduk. Şimdi 7'de 2'si 16 olan doğal sayı hangisidir? Şimdi arkadaşlar 7'de 2'si 16 demiş şimdi bizlere. Hemen kolay bir taktik. 16 7 ile çarp 6 kere 7 42'nin ikisi elde var 4. 7 kere 1 7 4 de elde 11 112. Şimdi 112'yi de sen 2'ye böl. 5 kere 2 10 12 12 kere 2 6 56 şıklarımızda var mı? Var. Evet arkadaşlar. Bir dersimizin de sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar, yazılarımız artık böyle videolar daha çok göreceksiniz. Size düşen sadece videolarımızı izlemek ve yazılarda yüksek not almak. Evet, Ramazan ayınız hepinizin mübarek olsun. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.